Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir yağmur yağdı. Ve biz bir dışarı çıktık. Benim miniklerim ekmek yiyor şu anda mamalarını. Koyunlarımızı saldık. Güzel mis gibi yağmur yağdı. Toprak koktu.
Al oğlum.
Şöyle gidelim arkadaşlar koyunlarımıza doğru. Koyunlarımız kendilerini attılar yeşilliğe. Tavuklarımız geziyorlar işte akşam. Yağmur durunca. Çok tertemiz bir hava. Mis gibi temiz hava arkadaşlar. Yeşillikler yavaş yavaş yağmurla birlikte yeşermeye başladı. Bu su tankımız arkadaşlar. Ona su dolduruyoruz. Kuyular kapalı oldu mu ondan kullanırız.
Gel.
Benim köpeğim de orada koşarak geliyor. Gel. Gelmedi, can istemedi.
Acıkmamış mı?
Evet, acıkmamış da. <laughs> Koyunlar geliyor. Siz gelmeyin koyunlar. Yayılın yeşilliğinizi. Otlanın bakayım.
Gel gel gel. Gel.
Ha, telden öbür tarafta o da ondan canlanamadı.
Ha, telden atlayamamış.
Evet, bilemedi.
Köpek atlayamadı.
Telden öbür tarafta.
Geliyor.
Evet.
Gel oğlum gel. Gel.
Koyunlarımız. Yayılın yayılın hadi bakayım.
Gel.
Arkadaşlar mis gibi temiz hava.
Gel.
Daha bulutlu. Tekrar başlayabilir gece yağmur.
Köpek dolaşmaya gitti. Geliyor köpek. Telin öbür tarafından gitti. Geliyor geliyor geliyor. Uçarak geliyor. Telden atlayamamış. Gel. Gel.
Al ekmeğini ye.
Beni bağlayacak diye korkuyor.
Ben kasabadan biraz kenardayım arkadaşlar. Bu taraf işte kasabamız. Şöyle biraz yaklaştırayım. Ben biraz daha dışarıda oluyorum. Böyle işte mis gibi doğa. Kuş sesleri.
Ahmet burayı ilaçlamış geçen gün. İçine ilaç atmış.
Ne zaman geçen gün? Sen getirsene bu taraf.
Yağmur geçişlerinde.
Belki de yeni.
Yok yok, yağmur geçti ya.
Ne zaman şu araba izleri oldu?
3 gün önce.
He, 3 gün önce, tamam. Sür bu tarafa şu yeşillikleri, çayırları yesin. Arkadaşlar, buradaki söğüt ağacımız kuş yuva yapmış. Fark ettiyseniz bir tane küçük yuva var sağ tarafta. Sol tarafta da bir büyük. Ne yapsın işte onlar da oraya.
Yumurtlayacak. Belki de civciv çıkaracak. İşte böyle. Yağmurdan sonra bir temiz hava. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.